Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme ya Rabbi sehil aleyna dersena ve temim lena bil hayr. Emma ba'd. Ve thani. Oraya mı gelmişiz? İkincisi, yani sülasi mezid fihi üç kısma ayrılmıştı. Değil mi? Birincisinde bir harf zait olmuştu. İkincisinde makane madihi ala hamseti arufin. Madisi beş harf üzeridir. Demek ki asıl harfleri üçtür. Onun üzerine de iki tane zaid gelince beş harfli olmuş oldu. Mesela diyelim ki keseredir. Tamam. Keseredir. Bir ta bir de ayn cinsinden bir ayn getirirsek ne oldu? Tekessere oldu. Bu beş harfli olan madimiz imma evveluhu ta'u, ya onun başında ne vardır? Ta vardır. Ne gibi? Mislu tefe'ale. Şimdi bu tefe'alenin mücerredi neydi? Fe'aleydi. Değil mi Adem? Başında ne oldu? Bir ta zait oldu. Bir de ayn cinsinden bir ayn zait olunca beş harfli olmuş oldu. Nahu tekessere, yetekesseru, tekessüren. Şimdi bu tekesserenin aslı tekessere, tekesesere. Orada tahfif için birinci aynın harekesini ne yaptık? Hasfettik. Tekessere oldu. Şart idgam vacip oldu. Devam ettik. Tekessere oldu. Değil mi? Binada okumuştuk. Bu tekessere fealenin mutavaası için gelir. Öyle demiştik değil mi? Orada binada hatırlarsanız evet fealenin mutavaası için kullanılıyordu. Mesela kesertuhu. Ne demek? Kesertuhu. Ben onu kırdım. Veyahut kesertu züccace. Bak kesertu züccace, camı kırdım. Ne oldu? Fetekessere. O da kırıldı.
O da kırıldı.
Demek ki tekessere manası kırıldı ve fealenin mutavaası için gelmiştir. Yetekesseru. Yetekesseru. Yetekesseseru.
Değil mi? O da nedir? Aynen tahfif için birinci aynın harekesini hasfettik. Şert idgam vacip oldu. Devam ettik. Yetekesseru oldu. Tekessüren tekessürendir. Mastarıdır. Değil mi? Ev tefaale. Pardon, ev değil. O elif zanneti o tekessürenin elifidir. Ve tefaale. Bak imma evvelu ta'u mislu tefaale ve tefaale. Şimdi bu tefaalenin mücerredi neydi Yusuf? Fealeydi. Faul fiille aynı fiil arasında bir elif zayid oldu. Başında da bir ta geldi. Tefaale oldu. Nahu tebaade yetebaadu tebauden. Tebaade aslında hatırlıyorsanız yanlış olmasam binada okurken iki kişi arasında ve daha kişiler arasından oluşuyordu değil mi? Mesela tedarebe, tedarebe değil mi? Tedareba, tedarebu derken bu iki kişiden sadır olan veyahut çok kişide sadır olan bir nedir? Bir anlamı vardır. Yani tebaade uzaklaştığı zaman derken birbirinde ne oluyorlar? Her iki taraftan da eylem vardır. O da ondan uzaklaştı, o da. Yani kısaca tebaade, tefaale iki ve daha kişiler arasında oluşur.
Mesela tesalahal kavmu.
Evet. Bu bir şey söylesin bir şey olmaz. Mesela okumuştuk ya binada. Tesalahal kavmu kavmen. Bak bir kavim diğer kavimle ne yaptı? Sulh yaptı. Orada kavim bak çoğul içindir. İki ikiden fazladır değil mi? Çoğunluk için gelmiştir. Ve imma evvelul hemzetu. Atıftır neyin üzerine? İmma evvelu ta'u, ya başında ta gelir. Bu beş harfli olan fiilimizin başında ya ta gelir. Ve imma evveluhul hemzetu, ya da başında hemze gelir. Ne gibi? Mislu infeale. İnfeale. Mücerredi neydi Şeyh Mus? Fealeydi. Evet. Hemze başında geldi. Bir de ne geldi? Nun zait oldu. Dolayısıyla beş harfli olmuş oldu. Na'u inqata'a yenqati'u inqita'an. Şimdi normal kata'a anlamı neydi? Kesti. Kata'a. Mücerredi değil mi? İnqata'a kesildi. Demek ki bak kesildi de bu inkata'a de kata'anın yani infiale de fealenin mutavası için gelir. Anlatabildim. Mesela hani şöyle bir örnek versek. Kata'atu yede Zeydin.
Bak kata'a, kata'tu ben kestim. Mütekellim va'dehu. Neyi kestim? Yede Zeyd'in. Zeyd'in elini kestim. Fenkata'a, o da kesildi. Demek ki inkata'a mana kesildi. Mutava içindir. Anlaşıldı mı? Vefteale yani ifteale. Bir tane de iftealedir. 5 harfli olan fiilimiz ki başında burada hemze zayid olmuş. Faul fiille aynı fiil arasında da bir ta zayid olmuştu. Mücerredi fealeydi. Nahum İctema'a yectemi'u ictima'an. Şimdi bu içtema'a toplandı. Cema'a onun içtema'a cema'anın neyidir? Mutavaasıdır. Yani ifteale fealenin neyidir? Mutavaasıdır. Hani hatırlıyorsunuz binada nasıl okumuştuk? Buna örnek vermişlerdi. Cemaatul ible. Develeri topladım. Feştema'a zalikel iblu. O develer de toplandı. Aslında bak biz bunu okurken burada kısa değiniyor. Siz mutlaka bu konuları, bu konuyu özellikle her dersin konusunu binada bir gözden geçirin. Hani mutava için gelir mi gelmez mi, örnekleri nasıl vermiştik ki bir daha aşina olasınız diye. Anladınız mı? Gözden geçir, mutlaka geçirin ki evet daha iyi kavrayabilirsiniz. Ve if'alle, bir tane de if'alledir. Bu if'allenin mücerredi neydi Yusuf? Fealeydi. Başında bir hemze zayid oldu. Bir de lam cinsinden o zaman aslında nasıl oluyor? İf'alle, if'alele, if'alele, yef'alilu, if'ilalen. Nahu ihmerre, yahmerru, ihmiraren. Şimdi hatırlıyorsunuz bu ihmerre neyin mübalağasıydı? Binada öyle diyordu. Neyin mübalağasıydı? Hamirenin mübalağasıydı. Evet, hamire lazimi bir fiildir. Demişti ya binada ve la yekunu illa lazimen diye bir ibare geçmişti. Ancak bu hamire lazım için gelir. Dolayısıyla orada yine demişti. وَاخْتَسَّ بِالْاَلْوَانِ وَالْعُيُوبِ. Hani hatırlıyorsunuz. Bu ihmerre babı, hamire babı neye hastır? Renk ve kusurlara hastır. Mesela ne demişti? İ'verre Zeydun manası neydi? Zeyd kör oldu değil mi?
Veyahut ihmerre Zeydun, Zeyd kıpkırmızı oldu. Dolayısıyla ihmerre neyin mübalağasıdır? Hamirenin mübalağasıdır. İhmerrenin mübalağası hangisidir? İhmarre. O da gelecek. Hatırladınız mı şimdi? Hani ihmerre Zeydun. Araplarda bir insan az bir kırmızılığı olursa ne diyor? Hamire Zeydun mesela.
Abartı.
Eğer biraz daha fazla kırmızı olursa ihmerre diyorlar.
Mübalağa.
Ama daha fazla olunca ihmarre diyorlar. Değil mi? Anladınız. İşte aslı nedir? İhmerre, ihmerre, ihmerere, yahmerru, yahmerru, yahmeriru, ihmirana mastarıdır. Tahfif için ne yapmışlar? Birinci lamın, bak ihmerre, ihmerere, ihmerere. Orada iki lam var. İki re, iki lam değil mi? Birinci lamın harekesini tahfif için hasfettiler. İhmerre oldu. Şert idgam vacip oldu. Devam ettik. İhmerre oldu. Tabi bunun feki var, ibdal var. İleride gelecek. Oraya girmeyelim. Buraya kadar anladınız. Ve thalisetu okuyoruz değil mi? Üçüncüsü, hani mezid fiilinin üçe ayrıldığını söylemiştik. Birincide bir harf zait olurdu. İkincide iki harf. Ve thalisetu üçüncüsü ma kâne madi ala sitteti arufin. Madisi altı harf üzeridir. O zaman asıl harfler üç ve zait de 3, toplam 6 oldu. Tamam. Yani niye 4 fazla olmuyor? Niye veyahut asıl 3'tür 2 değil? Oraya girmeyelim. Onu ileride inşallah Sa'duni'de orada öğreneceğiz. Okuyacağız inşallah. Anlaşıldı mı? Ne gibi? Mislu istef'ale. İstef'ale gibi. Mücerred neydi? Feale. 3 tane harf zay, el, eli, şey hemze, sin, t çoğalınca istef'ale oldu. Bu istef'ale nahu örneği istahrece. Şimdi harece neydi?
Çıktı.
Çıktı. İstahrece,
Çıksın.
istahrece çıkarttı. Hani bunda talep var, talep. İstahrece hatırlıyorsunuz. Allah alem yine binada mı geçti Sa'duni'de hatırlamıyorum. Diyor ki orada diyor bu istahrece huve li talebil fi'li. Yani fiili talep ediyor. Mesela biz kamet yapıyoruz değil mi? Diyoruz ki estağfirullah, estağfirullah. Bu fiili mudari mütekellimi için değil mi? Ne demek? Ya Rabbi affımı senden istiyorum. Bak talep var. Af talebi var. Onun madisi nedir? İstağfere, yestağfiru, estağfiru, nestağfiru. Bak talep vardı. Fiilin talebi var. Mesela sen diyorsun İstahrectu Zeyden.
Ben Zeyd'i çıkarttım derken yani ey taleptu hurucehu, onun çıkmasını istedim anlamı. Bak fiilin talebi vardır. Anlaşıldı mı? Demek ki harece çıktı ama istahrece bir fiil, evet fiilde bir talep var. Onun çıkma eylemini istiyorsun. Now istahrece yestahricu istihracen onun mastarıdır. Anlıyorsunuz değil mi? Ve if'alle üç harf zaid olan evet fiilimizde bir tanesi de if'alledir. Hani demin söyledim ihmerrenin if'allenin mübalağası hangisidir? İf'alledir. İf'alle if'allenin mübalağasıdır. İf'alle de hamirenin yani failenin evet failenin neyidir? Mübalağasıdır. Na'o ihmarre yahmarru ihmiraren. Bu da mübalağa bunda da var. Bunun mübalağası ihmar'a göre daha fazladır. Anlaşıldı mı? İhmarre aslı nedir? Hamiredir. Orada bir hemze başına gelmiş. Mimler evet r arasında yani aynı fiille birinci lam arasında bir elif zayide olmuş. Ne oldu? İf'alle ihmarre oldu. Aslı ihmarre, ihmarere, ihmarere. Mudari'i yahmarru, yahmaruru, yahmariru. Anlaşıldı mı? Takfif için birinci harekeyi hazfettik. Şert idgam vacip oldu. Devam ettik. İhmarra oldu, yahmarra oldu. Ve if'avvele. Bir tane de if'avveledir. Mücerredi fealeydi. Burada ne oldu? Başında bir hemze zayid oldu. Aynil fiil arasında, aynil fiil ile lam fiil arasında ne oldu? İki tane vav zaid oldu. Ne gibi? Nav iclevveze yeclevvizu iclivazen. Şimdi bu iclevveze aslı neydi? İclevveze, iclevveze. Birinci ra'nın harekesini tahfif hazfettik. İclevveze oldu. Devam ettik. Şeytan vacip oldu. Devam ettik. İclevveze oldu. Yeclevvizu, yeclevvizu, yeclevevizu. Değil mi? O da öyle. Şimdi manası nedir? İclevveze. Evet. Suratlı yürüdü. İclevvezel iblu. Şimdi celezel iblu dediğimizde develer hafif hafif yürüdüler. Yani suratlı değil ama iclevvezel iblu dediğimizde evet develer suratlı yürüdüler.
Anlaşılıyor değil mi? Ve if'av'ale. Bir tane de içinde üç harf zayid olan fiillerimizden bir tanesi if'av'ale'di. Mücerredi fe'aleydi. Anlaşıldı mı? Now i'şevşebe ya'şevşibu i'şişaben. Şimdi mücerredi neydi? Aşübe. Hatırlıyorsunuz binada. Aşübel ardu. Yer yeşerdi değil mi? Çok hafif yeşerince Araplar ne diyorlar? Aşübel ardu. Ama fazla yeşerince i'şevşebel ardu derler. Anlaşıldı mı? Bu i'şevşebede bu da aşübenin mübalağası için gelmiştir. Anlıyor musun? Aslı nedir? Bu i'şevşebe, ya'şevşibu, i'şişaben aslı i'şivşaben. İ'şivşaben. Orada yayı biz neye kalbettik? Pardon, vav'ı i'şiv.
Vavi.
Vav'ı yaya kalbettik. Çünkü yanıma kabli şindir, kesredir. Kesre ne istiyor? Yayı istiyor. Yaya kalbettik. Bu bir kuraldır. Ve if'anlele. Bir tane de if'anleledir. İf'anlele. Ne o? İk'ansese, yak'ansisu, ik'insasen. Evet, ne demek ik'ansese? Hani hatırlıyorsunuz, bilmiyorum binada mı geçti? Mesela ne yapıyor? Yani kaddeme batnahu ve ahara sadrahu. Karnını öne veriyor. Tamam. Ondan sonra göğsünü de arkaya doğru veriyor. Buna ik'ansese anlamı o demektir. Evet. İk'ansese ka'aseydi mücerredi. Ama ik'ansese onun neyidir? Onun zait harfleriyle beraber gelen fiilidir. Ve if'anla bir tane de if'anladır. İf'anla aslı if'anleyedir. Ya mutarı makal meftuh elife kalbettik. Çünkü feda elif istiyor. İf'anla oldu. No? İslenka yeslenki islinkaen. Şimdi islenka manası nedir? Hani yani ey name ala kafahu diyordu. Ey name ala zahrihi. Hani sırt üstü yattı.
O zaman.
Sırt üstü ne yaptı? İslenka sırt üstü yattı. Yani hani diyordu name ala zahrihi ve vaka ala kafahu. Böyle kafa üzeri sırt üstü ne yaptı? Yattı anlamı. Zaten dedik islanka aslı islenkayedir. İslinkaen aslı islinkayendir. O en var ya oradaki yayı çünkü islenkayedir da Bak islenkeye, yeslenkiyu, islinkaen yani islinkayendir. Orada ya hemzeye kalbedilmiştir. Anlaşıldı mı? Bu ileride bunlar gelip inşallah öğreneceksiniz. Yeter mi oraya kadar? Bence tembiye gerek. Ve emme rubayul mezifi. Şimdi sülasi bak. Biz sülasi mücerredleri altı babını söyledik. Rubai mücerrede söyledik. Tek babı vardı. Değil mi? Sülasi mezifiyi üçe ayırtmışlardı. Üçünü de bir zait, iki zait, üç zait derken okuduk. Şimdi geldik rubai mezfi. Ve emme rubaiyül mezidu fihi. İçinde zaid olan rubai, yani rubai mezfihi fe emsiletuhu, onun örnekleri babu tefe'lele. Zaten binada da bunu söylemiştik değil mi? Evet, nasıl ki rubai mücerredin tek bir babı vardı. Bu rubai mezfiyin de tek bir örneği vardır, çeşidi vardır. Ne gibi? Ketedahrece, yetedahrecu, tedahrucen. Şimdi normal dahrece neydi? Dahrece yuvarladı.
Yuvarladı. Yuvarlayacak.
Ha, dahrece yuvarladı. O mücerred, rubai mücerred. Tedahrece nedir? Yuvarlandı. Anlatabiliyor muyum? Yuvarlandı. Evet. Ve if'anlele. Evet. Aslında bu ve if'anlele, ondan sonra ve if'alelle, bunları burada saymıştır. Bunları biz hatırlıyorsunuz, biz binada bunlar mulhak olarak tarif etmişti. Yani mulhak olanlar, benzeyenler demiştik. Hatırlıyorsunuz, şeyden de söylemiştim. Soruda da, imtihan sorularında da soru yazmıştım. Bunlar aslında tedahrece bir zaittir. Dört asıl harfidir değil mi? Ama bu if'anlele, bu if'anlele, o bu if'alle, bunlar iki zaitle ancak buna benzemiş oluyorlar. Hatırladınız değil mi? Orada da söylemiştim. Evet. İf'anlele mücerredi neydi? Normalde fealeydi.
Faal.
Tamam, pardon, fealeleydi. Fealele. Ne yaptı burada bir hemzeyle? Zait, bir de bir nünün zaidiyle. Bak iki zaitle ancak ne yaptı? Bunlar mulhak kabul ediliyordu. Nao ihrenceme yahrencimu ihrincamen. İşte bu ihrencemede mücerredi neydi? Herceme. Herceme. Evet, herceme.
Bunlar biz binada nasıl okumuştuk? Hani bunlarda bir hemze bir de nun zayid olmuştur. Hani diyorduk hercemtül ible fehrencemet. Ha, zalikeli diyor. Fehrencemet yani onlar da ne oldular? Döndüler. Bir kısmı bir kısmına döndüler. Bu da nedir? Mutavaa içindir. Anlaşıldı mı? Burada zaten tedahrecenin aslında mezfin bir tek babı vardır. Bu diğerleri mulhak olarak saymıştır. Ve if'alelle. Bir tane de if'alelledir. Yani ikşa'arre. Ne o? İkşa'arre, yakşa'irru, ikşirare. Şimdi bu ikşa'arre evet aslı ikşa'arre, ikşa'arre, ikşa'arere. Takfif için birinci ranı harekesini hazmettik, devam ettik, ikşa'arre oldu. Yakşairu mudaredir. Yakşairu, yakşairu, yakşairudur. Bu da bu ikşa'arre de ne için gelmiştir? Kaş'arenin mübalağası için gelmiştir. Hani demiştik ya kaş'are cildur reculi. Yani adamın tüyleri az yayılınca, az diken gibi olunca Araplar ne diyorlar? Kaş'are cildur recul. Ama çok yayılınca ikşa'arre cildur reculi diyorlar. Anlaşıldı mı? Buraya kadar yeter.
Cezakallahu hayran.
Nef'akallahu nef'en ekser.